Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerimi göstereceğim. Baba ekmek ver. Ekmek vereceğim yine. Lan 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 lan. Gel anne, yakından çek biraz. Bir şey yapmaz, kafesteler zaten. Gel baba. Videodayım şu anda, haberin olsun. Videodayım. Ekmek ver.
Gel oğlum.
Besleyeceğim.
Gel.
Al.
Çek bizi. Al. Al buraya gel. Buraya buraya. Buraya. Oğlum.
Lan oğlum yesene, niye atıyorsun yere lan? Heh, aferin.
Bak bir daha buraya bak.
Şunu da düşürme bir daha. Ye lan şunu. Ye şunu. Aferin.
Bak alıyor oraya koyuyor bak.
<laughs>
Uyanık uyanık.
Bak bu da öyle. Çiğniyor oraya koyuyor.
Alıyor alıyor kenara koyuyor bak.
Al. Baba şunu çıkarsana. Şuraya koysana. Ha?
Ha?
Şunu şuraya koysana.
Yağmur yağar mı ki? Yok.
Yağmaz baba. Yağmasın. Çıkarsana. La la la. Çok tatlılar. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok masumlar bence. Ye. Al. Ne? Burada. Yerdekini yiyor. Şunu da çek biraz. Şuraya git anne. Al. Baba. Şunu çıkaracaksın mı? Ha?
Kemiği ver. Oynasınlar.
Al. Baba çıkaracağım mı bunu?
Hayır.
Niye?
Çıkartırsam annen içeri geçer.
Tamam, ikisi içeride kalsın.
Olduğun yerde geriye dönsene. Birini çek. Çaktırmadan çek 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 çek. Çek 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 çek.
İfşalandın abla. İfşalanıyorsun. Bir dakika.
Anam. Anam.
Benim abla. Ya baba. Annem gel arabaya geçsin de şunu şuraya bağla.
Baba.
Olmaz mı?
Hayır.
Niye ya?
Sıla, polis geliyor Sıla.
Hani? Hani
Siren sesi duymayınca.
Siren ses değil, lambalar yanıyor, geliyor. Harbi geliyor.
Abi.
Dur dur nereye?
Bak köpekler.
Köpek bile sana bakıyor.
Bak köpekler yiyecek beni şimdi. Polis yüzünden.
Bak. Gel gel gel. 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 Elimi sokamıyorum. Kafestesin.
Neden beni çekiyorsun ki? Neden ben?
Oy yerim seni.
Ne oldu lan?
Çok korktum. Bir ayda bunu seveceğim.
Anne.
Zaza.
Ben bunu sevme yerini buldum.
Zaza oğlum.
Şurada, şurada demir açık ya, buradan seviyorum. Bak oturdu.
Paşa.
Oturdu.
Ekmek yiyor oğlum.
Oğlum.
Ekmek yiyor.
Bu muydu Zaza Paşa?
Paşa he.
Paşa. Paşa. Ekmek mi yiyorsun oğlum?
Oğlum oğlum oğlum.
Hadi çık bir.
Oğlum benim.
Hayır bir çık.
Aslanım. Aslanım. Anne bunun kuyruğu kanadı bir keresinde, bak kan orada. Lan sen kuyruğunu niye kanatıyorsun?
Zaza. Oğlum. Zaza.
Sen kuyruğunu niye
Zaza. Oğlum.
Annem.
kanatıyorsun? Gel buraya. Gel buraya seveceğim.
Babanın peşinden bakıyor bak.
Oy,
Vallahi Deniz.
Annem.
oy, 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 oy.
Vallahi babana bakıyor Sıla.
Çok pis kokutmuşsun ama.
Aa, annem.
Küstüm sana.
Zaza.
Küsmeyeyim, küsmeyeyim.
Oğlum.
Hep.